Bu arada Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik'in bir açıklama yapması bekleniyordu. Kurultaya dair şaibeli kurultay soruşturmasına ilişkin olarak Kemal Bey'in asla bir ifade vermeye falan gitmeyeceğini söylemişti zaten C H P kaynakları ve Kemal Bey'in avukatı. Şu anda da adliyede bilgi almaya çalışıyorlar dosyanın içiyle ilgili. Çünkü az önce Altan Sancar da anlattığı üzere dosya Kılıçdaroğlu'nun katıldığı yayın itibarıyla değil, Ocak ayında başlatılmış ve Bursa İl Başkanı'nın bir sosyal medya dedikodusuna yaptığı şikayetle ilgili, yani artık C H P'de olmayan eski C H P Muş İl Başkanı Erkan Çakır'ın bir ifadesinden dolayı başlatılmış dosya. Yani gene acayip bir sürecin içerisinde sizin anlayacağınız C H P Genel Merkezi ve C H P yönetiminin geneli diyelim. C H P bahsini böylece kapatalım ama bugün tabii önemliydi C H P'ye bakmak, C H P'yi anlamaya çalışmak. Çünkü hem Mansur Yavaş'ın açıklamaları hem de tabii C H P ile ilgili bu kurultay meselesinde şaibeli denilerek bir soruşturma başlatılması önemli manşetlerdi. Bir kez daha söyleyelim. Ne Akif Hamza Çebi, e, o da bir e, tweet yazdı. Gerçek dışı yorumlara cevabımdır diye. Benim kurultayla ilgili şaibe veya herhangi bir iddiam falan yok. Böyle bir bilgiye de sahip değilim. Bir imada dahi bulunmadım. Tanık da değilim. Önceki açıklamama bakılırsa bu görülecektir diyor. Ne Akif Hamza Çebi ne de Kemal Kılıçdaroğlu Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma kapsamında ifade vermeye gitmeyecek. Bunu net olarak biliyoruz. Kendileri de bunları birer tweet paylaşımıyla X e, hesaplarından zaten paylaştılar.